Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir tekrardan demeyeyim ya da kendimi ünlü YouTuber'mış gibi hissettim. <laughs> Evet. Bugün Brawl Stars hesap gezimi yapacağız. Yani hesabın nasıl olduğunu gezeceğiz. Hesap gezmek ne alaka ya? Neyse işte öyle. Bu direkt profil. İsmim bildiğiniz gibi Alp İbrahim B C K. I D'm dikkat toksik yazacaksınız yazın. Kabul ederim. Kazanma serisi Penny ile on üç. Kulübüm Win, Win dört. sekiz bin kupa. Şu an e, gümüş birdeyim, yani demir birdeyim. En yüksek olan altın iki. Kayıt seviyem elmas, yani iki bin iki yüz. Zaferler iki yüz altı, üç, üçe üç zaferler altı yüz otuz üç. Ee, bu şey yani kare kodum, isterseniz okutabilirsiniz. En sevdiğim savaşçı tabii ki Edgar. Burada ünvan altı. Şöyle hesaplara da bakalım. Burada böyle roket simgeleri var. Burada da şeyler var. Bir kere Brawl Pass aldığımdan dolayı ba- bayağı bir şey biriktiği için öyle. Şimdi hemen şeylere bakacağız. Karakterlere.
Lol.
Edgar'ın tek bir hiper şarjını almadığım kaldı. Diğer her şey full. Benim kullandığım Shine Edgar sekiz yüz doksan beş kupa. Kayıtlarında iki yüz on dokuz ve ünvanı almaya az kaldı. Ve hızlı silahşör Edgar, kara maskeli Edgar var.
So awesome. So awesome. This is so lame.
Ben Shine Edgar'ı kullanıyorum. Burada Frank var. Frank tek tek kostüm ve dört yüz dört yüz sekiz kupa. Kayıtlarda daha on yedideyim ama ünvana biz bir bakalım. Tank. Kit ee, üç yüz altmış yedi kupa.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Sadece bir kostüm var, o da Cowboy Billy. Kayıtlarda yine on altıdayım. Ve burada da ünvan olarak Miyav. Miyav. <laughs> Colt.
Brawn and beauty.
Colt'ta çok kostüm vardı. Ben ama Işık Meleği Colt seçtim. Şey var. Gümüş mermi var. Ve Magnum Special var. Hiper şarj da var ama on birinci seviye olmadığı için onu açamadım.
Şimdi Colt'un kostümlerini göstereceğim arkadaşlar. Burada Rock Yıldızı Colt var burada.
Oh, that's gotta hurt. Bullet storm!
Haydut Colt var.
Bullet storm!
Yakışıklı Colt var. Işık Meleği Colt var.
Check out my headshot.
Burada. El Primo'da El Atomico e, Vampirimo var.
Buenas noches. El Primo!
Ben El Atomico'yu kullanıyorum. Bibi'ye geçtim arkadaşlar. Bibi'de de sadece Lollipop Bibi var gördüğünüz gibi. Hiper şarjda var ama on birinci seviye olduğu için kullanamıyorum. Burada gördüğünüz gibi tek. Sonradan bunların e, şeylerine de bakacağız, etiketlerine. Burada Colette, kötü Colette. Burada yani tek kostüm. O kadar. O kadar. Ama bir de şeyini şimdiden bakacağım. Bu çok güzel bir şey bence. Çok güzel bir etiket. Colette devam ediyoruz. Yani Colette'yi gösterdim. Burada Mortis de combo çarkı var. Ve Serseri Mortis. Bir de şey var. Surf yaptığı Mortis zaten herkeste var. Bir de Gala Mortis var. Bunu ben almadım. Star hediyesinden çıktı. Zaten çok da beğendiğim, sevdiğim bir kostüm değil. Ama ben tabii ki de Serseri'yi kullanabiliyorum. Bunu da alabilirim ha. Alsam mı ki? Almayacağım. Hiç gerek yok arkadaşlar yani.
Dragon Roar!
Burada Kara Şövalye Draco var.
Metal Warriors number one!
Burada tabii ki de en sevdiğim kostümüm var. Zebani Bull. Zebani Bull. Burada tabii Bull'un Viking Bull'u var.
No, I'm in charge.
Defans oyuncusu Bull var.
Don't mess with the bull.
Sporcu Bull var. Ama tabii ki de bunu kullanacağım çünkü gizemli kostüm arkadaşlar. Yani <laughs> o kadar. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Don't mess with the whistle.
Burada Baz var. O Baz var. Baz var. Bir şey gördüm, ona şaşırdım da arkadaşlar. O yüzden öyle şey oldu. <laughs> Burada Baz'ın iki tane aksesuarı var. Yedek şamandıra ama çok iyi bir şey yani, çok iyi. Ama işte o aksesuara basınca yani otomatikmen doluyor kendisi süperi.
Time to move to the boombox groove.
Brock'un kostümü yok.
Brock'un kostümü yok. Ama ben bunu kullanıyorum.
Time to move to the boombox groove.
Bir tane aksesuarı var. Şey de var ama hmm, hiper şarj da var ama bildiğiniz gibi on birinci seviye değil. Burada da e, Dynamike var. Tabi bunu bedavaya aldı herkes. Burada stres şarkı çok güzel bir şey yani. Bana göre aksesuar. Çok güzel bir aksesuar bence. Ee, başka bir şey kalmadı yani.
Let's go!
Leon'dan devam ediyorum. Leon'da da e, gizemli Lollipop var. Onu ben açmadım. No, açsam açsam bunu açardım. Bunu ben açmadım. Star hediyesinden çıktı. Hmm. Yani köpek balığı Leon var.
Time to brawl!
Sokak kedisi Leon var.
Let's go!
Ama ben bunu kullanıyorum. Nita. Nita ee, Koala Nita var. Panda Nita var. Rishaw Nita var. Ali.
You'll be right.
Ali avcı toplayıcı Ali. Yani kostüm var Ali'nin. Ama Ali'ye şey almıyordum. Kos aksesuar almayı unuttum. Şimdi alacağım sizin gözünüzün önünde ve alıyorum. Sanki karakter açtım ya. Sevinme geldi ama sanki karakter açtım.
I'm ready to serve.
Barley. Barley büyücü Barley var.
This one's on the house.
Altın Barley var.
A little strong, a little strong.
Akçaağaç Barley var. Lumi.
Let's leave the cat on the table.
Lumi'nin aksesuarı alevli topuzlar. Gördüğünüz üzere. Karanlık Şövalye Lumi var arkadaşlar. Karanlık Şövalye Lumi de çok iyi bir kostüm bana göre.
My aim is true.
Zebani Bo var. Akıncı Bo var.
Fly like an eagle. My aim is true.
Akıncı Bo Star hediyesinden çıktı. Akıncı Bo Star hediyesinden çıktı.
My aim is true.
Yanımda şu an arkadaşım vardı ve ona da Zebani Bo çıktı. Tam anlatırken Zebani Bo'yu ona da Zebani Bo çıktı. Tebrik isterim. İsmi Çınar kendisinin. Çınar, seni tebrik etsinler mi? Lan ses çıkarabilirsin. Evet. <laughs> Video çekiyorum, ses çıkarma dediydim arkadaşlar. <laughs> Çocuk ses çıkarmadı, konuşmayı unuttu. Tamam, Çınar'a bir tebrikler diyoruz. Devam ediyoruz.
Carl is my name.
Carl'dan devam ediyoruz. Goblin Carl.
Geology is my game.
Bu kadar. Hı? Tamam. <laughs> Bende de var ama diyor.
Sorry, didn't see you there.
Turbo Max. Turbo Max'in çok şey yok.
Turbo time!
Burada da Brawl Pass Kit var ve toksik olduğumuz için
Sorry, didn't see you there.
öyle bir şey aldık.
Zero gravity, zero mercy.
Surge'de kaç tane görev birikmiş oğlum.
İki tane. <laughs> Çok şey sandım.
I shoot for the stars and never miss.
Surge'de de zaten tek Surge ışık yılı. Ve benim tek efsanevi kostümüm. Yani hemen şuradan bakıyoruz. Şuradan nerede o? Surge ışık yılı ve efsanevi kostüm.
Powered up and ready to crush! You are Stardust!
Bir. <laughs> Gizemli kostümler bir. O da neyden? Tabii ki de Zebani Bul. Zebani Bul. Bu sende var diyeyim. Destansı sekiz kostümüm var. Bakıyoruz hemen. Hmm, nerede la bunlar? Ha, Fedai Meg var. Fedai Meg. Işık Meleği Colt var. Ondan sonra daha bir şey vardı, ben görmedim mi acaba? Ondan sonra şey yok mu? Ben mi görmedim oğlum? Aman destansı kostümler çok zaten. Sonra orada, orada bir şey vardı. Ne zebani? Eee! Zebani. Burada Shine Edgar var. Serseri Mortis, Ruisho Nita, Süper Ender on üç, Akçaağaç Barley, Biabyte. Ondan sonra defans oyuncusu bul, Dokungaç. Aa, var sandım lan. Ben de şey bile yok, Bonnie bile yok. Hmm, bugün bu arada dört tane karakter açtım arkadaşlar. dört tane karakter açtım. Videonun ilerleyen kısımlarında onu da göstereceğim. Koala Nita, Kral Yengeç Tik, e, Köpek Balığı Leon diye gidiyor öyle. Aman bakamayacağım şimdi ya. Devam ediyoruz.
Did I really do that?
Burada Fedai Meg. Meg de zaten tek şey. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Bir bunaltı geldi bana nedense. Ayıp olmazsa diyeyim. Oo, o orada da o sırada Çınar dört tane öldürmüş, sıfır tane ölmüş. Ya sıfır tane ölmüş diyorum da kendisi kaç yaşındaydın lan sen? beş yaşında. <laughs> Beş buçukmuş. Çok büyük fark. Burada da Penny ne zamandır oynamıyorum. Kazanma serisi bozulmasın diye, bir de nazar değer falan diye. Bunda da tek kostüm var. B.
Be free!
B'de de tek kostüm var. O da Biabyte. Jack'de de tek kostüm var.
Time to go to work.
İnşaatçı Jack'e. Ondan sonra Stu, Süperstar Stu, o da o da tek. Bu da tek ayçiçeği Rosa.
Rosa is my name, botany's my game.
Burada Nani, Nani'nin kostümü yok. Bu arada Nani'yi Çınar görmemişti. Çünkü uzun zamandır onunla görüşemiyoruz. Video çekiyorum diye e, onunla pek konuşamıyoruz. Çınar'la görüşmediğimiz sırada ben Nani açtım.
Ondan sonra sek hayır.
Bugün mü?
sekiz bit bugün mü diyor. O yüzden hayır dedim. sekiz bit de piyano sekiz bit ama aa bu ne lan? Hii, bu şey. Aa bu neydi ya? Talih talih düşmanı e, şey Tara'nın şey değil mi bu?
Paranın şeyi.
Talih düşmanı Tara'nın kostümündeki kart bu. Bak yine bir gizem buldum. Neyse biz devam edelim. Gizemleri sonraki videolarda konuşuruz. Klasik sekiz bit var burada da. Piyano sekiz bit var. Daryl. Daryl'ın kostümü yok. Emz'in kostümü yok. Jesse. Jesse'nin kostümü var. Yazlıkçı Jesse o tek. Rico. Kırmızı ceketli Rico o da tek.
Good for me, bad for you.
Gus'ın tek kostümü var. İzcik Gus. Poco'nun yok. Bu arada Subway Surf işbirliği gelecek arkadaşlar. Orada Poco'ya çok iyi bir kostüm gelecek ama e, güncellemeleri sonraki videolarda konuşacağız. Şimdi Shelly ile devam ediyoruz.
Así me gusta.
Bandita Shelly ile devam ediyoruz. Burada Maisie'yi bugün açtım.
Let's stay calm, but think fast.
Maisie'yi daha bugün açtım. Oğlum sessiz konuşma gel, tanıyorlar seni. Maisie'yi bugün açtım da. Ondan sonra Hank'i bugün açtım da.
You can't handle the crust!
Ondan sonra Berry'i bugün açtım da.
Bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra Ash'i daha bugün açtım da.
Oh, yeah.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Eş ve Messi iki, iki tane Liz'den öldürdü. Hem de, hem de iki tane.
Lily, Lily ile Ash ve Maisie'yi aynı anda öldürdüm. Oo. Aferin. Aferin deyin lan. Çınar'a aferin deyin. Lan demeyeyim mi? Çınar'a aferin deyin. Oo, Çınar'ın takımına Persephone Lumi geldi. Yani bu kadar da. Şimdi hesabın diğer yerlerini gezeceğiz. Burada arkadaşlarımı gezeceğiz şimdi. Hesaplarına bakacağız. Deniz bu en çok kupalı karakterim ve ay karakterim <laughs> demiş.
This arm means harm.
En çok kupalı arkadaşım. Bu Deniz'in yani benim arkadaşım nerede? Ee, eski sokakta sokaktan arkadaşımdı bu. Sonra taşındı o tabi. Burada bakıyoruz karakterlerine. Ağzım yoruldu biraz. Siz bakın azıcık. Yavaş yavaş yapayım. Hemen bakıyoruz. Adamda hepsi var sanki. Bitmiyor. Aa, en çok kupalı karakteri. En çok kupalı karakteri bin iki kupa. En az karakteri sıfır kupa. Nasıl oluyor iş? Ne zamandır girmiyorsun sen oyuna? Neyse.
yirmi dokuz kazanma serisi var. Hemen bakıp geçeceğim arkadaşlar öyle.
Who wants some T N T?
Böyle hemen geçiyorum. Neler olduğunu göremediyseniz görseydiniz.
Spectacular Snow is here!
Tolga'yla. Bu da en yakın arkadaşım gibidir ama değildir. Bunda da eski kulübümden. Çok iyi arkadaş değiliz yani eski kulübümden. Bu kim lan? Herhalde başka birilerine şey, başka birilerine arkadaş isteklerini kabul ederken bu da karışmış arada. Bunun kim olduğunu tanımıyorum. Ve bu da tabii ki de Çınar.
This is so lame.
Çınar'ın hesabı. Çınar'da hızlı silahşör Edgar değil o. Yani orada Çınar şey yapıyor. Ee, Edgar ama Çınar'ın şöyle bir şey de var şimdi. Şimdi hesabı değişecek Çınar'ın, bakın. Bakın hemen giriyor, çıkıyoruz, giriyoruz. Bir baktım ki Edgar değişmiş.
Smite mode engaged, I guess.
Ve hemen karakterlere de bakıyoruz. Hemen geçiyoruz. mister Surge.
Arkadaşlar Lili ile tekte Frank'i öldürdü. Lili ile bir yumrukla Frank'i öldürdü.
Kaç yüktün lan? Bir yumrukla Lily ile Frank'i öldürmüş. Kaç yüktün?
E çünkü yok bu oyunda.
He he, ben de inandım.
Gerçekten bak.
<laughs> Heh.
Bak. Bak bir. Yine bak.
Tamam. Ee, bu da Kerem, kimdi lan bu? Tanıyordum ama kimdi hatırlamıyorum. Neyse hemen bak geçiyoruz.
Bu var. Bir var.
Bu da benim babamın memleketinden arkadaşım.
This is so lame.
O da çok iyi bir arkadaşımdır. Kendisinin ismi Metin Mert. Şu an yanımda değil. <laughs> Hemen devam ediyoruz tabii ki de. Ağlamak yok. Erkek adam ağlamaz. Bu da Nemo. O da çok. Bununla niye arkadaş olduk? Ee, Oni avı oynuyordum ben normalce. Ondan sonra hiç kazanamıyordum. Sonuncu bölümüne gelmiştim. Ve Oni'yi açmama bir maç kalmıştı. O maçı kazansam on ikinci açılacaktı. Allah'ım. Sonra bu Nemo gelsin hiper şarjlı e, Crow'la öldürmesin mi tek hamlede Oni? Sonra ben bir sevinmişim, arkadaşlık isteği attım buna. Sonra bu da bana istek attı. Ben onun yüzünden şeyden Star hediyesinden Oni Kenji'yi çıkaramadım.
Yani o anda isteği kabul etsem de kabul etmesem de yani gelecekti. Gelmeyecekti. Yani onun yüzünden ben onun yüzünden ben Oni Oni Kenji'yi kazandım ama kaybettim. Yani öyle bir şey anlayın. Bu da Poyraz dokuz. Bu kendimim zaten. Poyraz dokuz.
Oh, that's gotta hurt.
Aman bunun hesabına çok bakmayacağım. Her şeyi melek yapmış. Bu da sokaktan arkadaşım Ayaz Pro G S.
Another day, another demon. Whatever.
Ay. Çınar beş yaşında. Bu Ayaz on yaşına girecek daha. Çınar onu yatırdıydı. Yere yatırdı bildiğin.
Swamp Croc is ready to rock.
Bu da Enepo. Enepo'yu da anarız. Ne zamandır girmiyor oyuna. Allah Allah. Enepo da Rus gibi görünüyor ama Rus değil kendisi. Xo Gökhan. Bu da Kaka Spike yapmış ya. Ha. Ha. Kötü. Ona nereden <laughs> herhalde bir maçta istek attım da kabul etti. Bu da sokaktan arkadaşım. Bu da bunu da yatırdıydı Çınar. <laughs> İkisini de yatırdıydı.
Ben yatırmadım.
Bak. He. Normalde İbrahim'in en sevdiği karakter Darryl ama sırf kostümü yüzünden Rico seçti. Yağız, bu da sınıftan arkadaşım.
Así me gusta.
Ne zamandır girmiyor oyuna. Oyunu sırf benimle arkadaş olmak için yükledi. Aynen. Bu da kardeşim. Nuri. Nuri. Kendi yazdım Nuri. Nuri.
He he, kurtulma bak.
Aynen. Onun hesabına bakalım. Çok az karakter var. on karakter.
Futbol oynuyor mu artık?
Son olarak Ali'nin.
Brawn and beauty.
Bu kim lan? Bu kim lan? Adamda Dog var, Surge var. Bir de en az kupalı arkadaşımmış. İşte bu kadardı arkadaşlar. Buradan Spike açıyorum. Ondan sonra burada Brawl Pass almadım bu sefer. Alacaktım, alamadım. Neyse. Son olarak şöyle bir bakın hesaba.
This is so lame.
Bakayım. Ama.
Bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.